Melodi neler yaptın ya, anlatsana. Yaz tatili nasıl geçti?
Yaz tatili çalışmakla geçti. Başka da hiçbir şey yapmadım.
Nasıl geçti iş güç?
Daha fazla çalıştım. Daha fazla sinir krizi geçirdim.
Neden sinir krizi geçirdin?
Çünkü çok yoruluyorum artık, yeter. Ben zengin koca bulup evlenmek istiyorum.
Net misin bu konuda harbiden?
Netim.
Ya kendi ne kadar emin ve net ya <laughs> Melodi.
Melodi sen şimdi diyorsun ki zengin bir koca bulsa sana dese ki artık çalışmanı istemiyorum dese hay hay mı dersin yani kocacığım dersin?
Başta bir naz yaparım, yok çalışacağım falan derim.
Ne yapacaksın abi, evde sıkılırsın ya.
Madem bunu istiyorsun niye naz yapıyorsun ki çalışacağım diye?
Şimdi şeyi orada, cilve nazı orada. Şey yapalım, ikimiz de çalışalım.
Sen düz koca arıyorsun o zaman.
Ama Ben çalışmak istemiyorum dedim Melodi.
Melodi sen düz default koca arıyorsun, ben buradan bunu anlıyorum.
Çağrı dedi ki zengin diye, çaktırmasana.
Hasan bir ses ver bakayım.
Sesim şu an nasıl?
Sesin şu an iyi. Bir bağır bakayım, bağırınca nasıl oluyor?
Bağırıyordum.
Tamam okey. Nuri.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Yeni uyandım.
Ulan bir mesaj açtın mı?
Aynen, mesajını aldım Hasan.
Tamam.
Oyuna geçiyormuşsunuz.
<clears throat> Tames var.
Selamünaleyküm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Aleykümselam.
Şey peki biraz bağırırsan ne olacak? Havlarsa... Abi havlıyorsun şu an ama bağırırsan diyorum ya.
Böyle bağıracaksın.
Bir yüksek ses versene, patlayacak mı ona bakacağım.
Patlar, %100 patlar.
Burada bir promil kokusu var ya, promil.
Lan oğlum bir ver koyayım şu sesi artık.
Abi vallahi.
Ya ne bağırıyorsun?
Tamam. Bu kim? Konuşsun. Ercan üstündeki.
Yemin ederim bunu bekliyordum, yemin ederim.
Gelecek istasyon Taksim. Kabataş yönüne gidecek yolcularımızın Taksim Kabataş füniküler hattını kullanmaları gerekmektedir.
Şöyle güzel bir şakaya bu hiç oldu mu ya?
Ha, ben herhangi bir ender ya. Buraya geldim, denk geldi.
Tamam dostum. Geçerken denk gelmiş. Şerbönasi.
Burada ineyim dedim.
Şinasi Cem Esentürk.
Başka?
Şu an bağırıyorum, sesim böyle. Bağırınca çok geliyor mu?
Tamam. Gökhan 31.
Merhaba ben Gökhan. Kabataş yok.
Sesin az geliyor.
Bu da bağırırken.
Ay altıma sıçtım oğlum.
İşte
Bir daha versene Gökhan. Kısık sesli bir daha ver.
Normal konuşurken sesim böyle. Bağırırken böyle.
Tam böyle. Blush.
Merhaba, alo.
Merhaba.
Pazartesi.
Konuş.
Oldu mu? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. 32 yaşında bir kadınım, oyuna girmeyi bekliyorum. Teşekkürler.
Tamam. Güzel. Yaşlı. Melodi bir ses testi alalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Prenses Perver.
Şşş, yoklama alıyorum. Sessiz olun. Acı burada. Hüzün burada. Dert burada. Mutluluk yok. Sevgi yok. Dost yok. Aşk yok.
Gelmiş çok iyiydi.
Sevgilin var mı? Var. Sevgilim eşittir hamburger.
Oğlum sen mal mısın ya?
Ya çok çok seviyorum bu çocuğu ya.
Ya senin para ödemen lazım, haberin olsun.
Çok gerizekalı, çok.
Abla cellat arkandan konuş. Yahu he he tamam.
Tamam, teşekkür ederiz Perver. Sağ ol. Ani Anores. Oğlum sana ne oldu sesini a**ım senin ya?
Çok bozdu, çok.
Paslanmış ya.
Bir de balta geçmiş kafasına.
Abi, boğazım
Balta.
Nesrin.
Merhabalar 1 2 3 4 5 6 7.
Alik.
Merhaba, bu bir ses testi aşkım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi.
Kupon yok mu?
Tamam. Karaman.
Muhammed Karaman.
Evet, Muhammed Karaman.
Muhammed Karaman. Muhammed Karaman.
Bu kadar mı? Text bile yok mu?
Muhammed Karaman.
Marvel'daki
Nasıl?
Gibi.
Oğlum nasıl aynı tonda söylüyor ya?
Muhammed Karaman.
Kuş gibi.
Muhammed Karaman. Muhammed Karaman.
Oğlum az tamam Karamancım, anladım da az geliyor sesin. Bunu birazcık çözelim.
Keşke bunları kamera açmayasan ya.
Hemen, çözelim. Muhammed Karaman.
Karaman.
Yap bakalım.
Muhammed Karaman.
Heyle
Sinirli bir tonda yapsan
Şu an okey. Biraz sinirli ver.
Muhammed Karaman.
Neşeli ver.
Çok korktum.
Neşeli.
Muhammed Karaman.
Gergin ver, gergin.
Muhammed Karaman.
Korkunç, korku dolu ver.
Muhammed Karaman.
Bu çocuk ya.
Oğlum bu adam oyuncu diyorum ben, inanmıyorsunuz.
Harbiden oyuncu çıktı lan.
Oğlum oyuncu muydun lan?
Harbiden.
Eyvallah eyvallah.
Endişeli ve ürkek ver şimdi. Endişeli ve ürkek.
Muhammed Karaman.
Boş vermiş ve vurdun duymaz böyle egoistçe ver bakalım, boş vermişçe.
<laughs> Muhammed Karaman.
Kızlara etkilercesine ver.
Muhammed Karaman.
Erkeklere etkilercesine ver.
He, o yok abi bende ya.
He, tamam. Mami. Onu da Mami'den alalım o zaman.
Muhammed Karaman.
Salak, sen kendi adını versene.
Salak.
Ha. Muhammed Karaman.
Bir Fofana versene. Bayağıdır Fofana vermiyorsun ya.
Fofana.
Bir daha ver.
Fofana.
Tamam. Hazır vermeyen gerizekalılar. Niye hazır vermiyorsunuz?
Var hazır vermeyen mal.
Kim o ya? Kim?
Yo, öyle bir mal yok, başlattı. Bu oyun belli ya, benim kaderim yok.
Bana 14 geldi ya.
Birinin klavye sesi geliyor.
Hep buz olmuş ya.
Benim geliyor, düzelteceğim şimdi.
Bir de olmasın ilk.
69 çok olmuş, 69.
Hiç abur cuburum yok ya.
Ses deneme, benim ses denemem.
Oo.
Tamam, senin olduğu 48 Alik.
Gayet iyi abi.
48 de çok az geldi.
Gizli gizli.
Bakalım kimin oyunu bittim. Aşık seçenek.
Değerli YouTube, hepiniz hoş geldiniz videoya. Kısa bir guzguzdak olacak. Lütfen kısa diye de kızmayın. Çıtır çerezlik bir oyun olmuş bulunmaktadır. Teşekkürler. Sağ olun, iyi günler. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayalım. Sağ olun efendim.
Merhaba.
Şino?
Abi.
Rolün ne?
Abi ben söyleyeceğim ama bozmak yok, tamam mı?
Tamam.
Ben Dodo'yum, bırak kendimi astırayım. Sahneyi bana bırak.
Tamam, sen de sahne.
Pikali gözümün önünde Melodi'yi öldürdü. Ben de hemen bastım. Aşağıda yangın çıkan yerin orada.
Ya gözümün önünde yedi, Melody yedi.
Ali kafandaki ne Ali?
Lan
Lan gerizekalılar. Oğlum şimdi aldık ya ses testini.
Abi gözümün önünde yedi ya.
Ses
Lan yedi yedi. Lan Nasıl reportlayabiliyor Ali?
Kim kimi yedi? Kim kimi?
Nur abi Melody yedi ya gözümün önünde ya.
Ali öldürdü anlamında diyordur ya.
Lan yese nasıl reportlayacak? Yedi, Kanadalı'yı yedi.
Kanadalı.
Ha, Kanadalı'yı yedi.
Kanadalı'yı yedi ya.
Doğrudan çok hızlı geldi.
Yemedim mi Nur abi?
Yemedim ya.
Yedi gözümün önünde.
Yarın sen yemişsin.
Zengin koca falan diyordu lan Nuri.
Lan Ali Rami ya.
Oğlum salak mısın sen? Aptal mı? Bir ses testi yaptık ya. Sesim böyle gelmiyordu. Geri zekalı.
Muhammed Karaman.
Muhammed.
Erco?
Kingo.
Ne yapıyorsun Kingos? Oğlum o nasıl bir O nasıl bir şey lan?
takılıyoruz. Klavye sesi mi?
Klavye sesi lan harbiden.
Bak şimdi bak.
Ne o? Kesin Şinasi.
Biz oyun başı beraber doğduk Çağrı abiyle. Ben Dodo'yum dedim ona. Bir dahaki elle konuşamadım. Susturucu vardı üzerinde. Ekrandan gözüküyordu üzerinde susturucu logosu. Çağrı abi susturucu.
Nuri'yi kim öldürdü Nuri'yi?
Yalan söylüyor. Benimle hiç alakası yok.
Nur abi ölmüş.
Geri zekalı görmedim.
Nuri astık ya.
Kim öldü?
Nuri astık ya oğlum.
Şinasi. Seni Şinasi seni.
Şinasi Dodo.
Anlattı mı dinlemediniz mi?
Tamam Dodo'ysa asmayalım abi. Tamam asmayalım.
Vermeyelim vermeyelim. Ne geçeyim Çağrı abi susturdu beni diyorum.
Bak vallahi susturdu.
Verdim.
Tamam,
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Ben görmedim bile Şinasi'yi.
Şinasi'ye verdim, Şinasi'ye verdim, Şinasi'ye verdim.
Bak kendini astırmaya çalışıyor bak Dodo ha, haberiniz olsun.
Ya Dodo.
Dodo.
Ya da
Şinasi'ye vursana Hasan. Hasan Şinasi'ye vursana.
Gel lan buraya Şinasi.
Ya bana iki tane oy veren gerizekalı ikili. Dodo olduğu için.
Benim evet.
Evet bana saldırdığı için astıracaktım ben onu.
Aa gel çilingirim açıyorum.
Hayır, Böyle açık açık söylemez bu kesin.
Aç Mami, aç Mami.
Ya Ercan abi nasıl giriyor?
Dostum ben de alaka, konuyla alakam yok ya.
Boğazımdaki hissi unutamıyorum biliyor musun?
Abi geçmedi mi o da?
Görev ya baba, adam vuracağım ya.
Tam geçmedi ya. <clears throat> Gökhan ne yapıyorsun lan?
Görev yapıyorum, bir yapamadım zaten. Bu nasıl yapılıyor?
Ali
Ne oluyor orada?
Kaç abi buradan kaç.
Bir ceset. Hayır.
Biri öldü.
Aa, abi ben aç. Biri öldü, biri öldü.
Ercan abi.
Çilingir Hasan Hasan.
Aa, ne oluyor? Ender mi?
Ender'den kaç. Yağmur gel, Yağmur gel. Kaçın kaçın. Biraz geri durun. Yağmur şimdi basacak, onu susturdum, onu susturdum. Konuşamayacak Keko.
Abi yanlışlıkla ikinize balon İkinize balon taktım.
öldü.
Uyar mı? Uyar mı? İkinize balon koydum yanlışlıkla.
Salak mısın oğlum? Balon niye koydun bize?
Nasıl ya? Lan ne oluyor burada?
Bunlar niye basmıyor oğlum? Mal mı lan bunlar?
Abi anlamadım ki ya.
Ne görevi ya?
Yağmur öldü mü Nesrin?
Burada.
Efendim. Yağmur'u görmedim. Ben Karaman ve Ali Kaan'la beraberdim. Aşağıda kil var.
Niye basmıyorsunuz? Karaman sen.
Arkadaşlar merhaba. Ben Astral Gökhan. Kegri katildir. Kegri'yi asın. Gözümün önünde Astral takip ediyordum. Herkesi kesti.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yok bir dakika, bir dakika. Konuşsun.
Oğlum.
Aa sesi incelmiş.
Kimin sesi incelmiş?
Senin sesin incelmiş abi.
Senin de değişmiş. Ali'nin de gitmiş.
Ulan bir şey söyleyeceğim. Ben katil olsam katil arkadaşım benim sesimi mi kısıyor yani Gökhan, onu anlayamadım.
Katilsin. Katilsin. 2-3 kişi birlikte gezerek herkesi doğradınız.
Ses kartıyla mı yapıyor?
Hayır hayır.
Yanındaki kimdi?
Ben katil değilim. Bir dakika bir dakika.
Yanındakini hatırlamıyorum ama Kegri vardı. Ben Kegri'yi takip ediyordum.
Adam katil olsa sesini incelsin ya.
Dostum ben katil değilim.
Bilemem.
Ben katil değilim. Bir tane kanunsuzdum. Bir tane kanunsuzluğumu yaptım.
Belki de ses programı basıyorsun. Ben
Alekçi.
Karaman'la beraberdim. Karaman
Nesrin. Öldürsem Nesrin'i de Karaman'ı da gördüm öldürdüm. Alek neye oy verdin a**ım? Geri zekalı atla diyelim Ali.
Kegri kesti. Kegri atın.
Nesrin atla de.
İyiliği için.
Kaybedersiniz. Bak gerçekten kaybedersiniz.
Ben Ali'ye verdim.
Gökhan'a güvendim.
Geri zekalı.
Ben Astralim, bana güvenin.
Geri zekalı.
Hayır ya.
Kaybettiniz.
Vallahi diğeri de
Nesrin ölsün şu anda bu oyun başlangıcında.
Ya, hey, hey,
mesajım gidiyorsa birilerine. Nesrin'i kessin.
Ah.
Neredesin dostum
Hadi bakalım.
Karaman.
Hiç yani yanımdaydı, o killerden o sorumlu değil.
Evet, Ali, öldürsene Nesin.
Biz
Lan ne yapıyorsunuz burada?
Ali köpeği.
Vallahi ya Ananores ya Alik.
Ya bu Ali. Aa.
Aha.
Dur.
Karaman.
Dur,
sana güveniyorum.
Raporlama dur. Tam delisi sal. Tam delisi sal.
Almayacaksın tam delisi.
Aldın mı?
Ne oldu?
Helal.
Helal lan Ali Kaan. Tam bir askersin he.
Ben bir şey sormak istiyorum birisine.
Eyvah geliyor.
Kime?
Birisi de var, birisine de.
Birisi kim?
Birisine bir şey soracağım ben.
Ya artık
Sen nasıl öldün ya? Nasıl öldün? Nasıl?
Ben öldürdüm.
Abi Hasan beni bıçakladı giderken.
Nasıl bıçaklıyor oğlum Hasan seni?
Hasan neydi
Abi geldiniz yanımda kimi öldürdünüz?
Şerifmiş.
Ben Perver dedim.
Şerifmiş.
Perver'i öldürdünüz, ben de o sırada bastım space'e.
He, beni öldürdünüz doğru, Hasan'laydık.
Ulan.
Lan Nuri harbi yemiş, ben Nuri'ye inanmıştım.
Vay salak.
Ali Kaan seni çok kaldırırlar.
Kaldırırlar ne demek ya burada?
Kaldırırlar aman pardon.
Çok kaldırır indirirler Ali Kaan.
Nobi oradan çık dostum ya. Çık oradan ya. Çık. Geç tarafa ya.
Abi bu oyun şaka mı?
Ya bak 2'dir 10 üstü veriyor.
Gel buraya.
Bu oyun benim kaderim yok ya gerçekten Belliydi.
Gel.
Tamam bu Kesin birinci.
Gel şöyle. Geç. Kediye bak.
Çağrı birden.
Ben değilim ki dostum.
Kuzgun ne lan?
Abi kuzgun gidiyor abi. Roller gidiyor ya.
Kuzgun değişik bir rol ya. Suikastçının bir değişik.
Kuzgun bana gelse de oynatsam bir bu nasıl oynandığını göstersem.
Gitti abi, gitti. Gitti roller gitti.
O ne? Toplantıdan çıkıp adam öldürmeye mi gidiyor?
Ama verdiği
ama doğru rol bilmesi lazım.
Hiçbir şey kalmadı.
Aşağıda diyor ki sana git askeri öldür diyor. Askeri bilmen lazım yani.
Daha ne kaldı? Almayın da bize kalsın. Ne kaldı?
Suikastçıdan daha zor. Random veriyor.
Of.
Yanlış vursam bir şey olmuyor ama değil mi?
Evet yanlış vursam bir şey olmuyor.
Yok olmuyor.
Kaldı.
Ne kadar kötü roller geliyor ya.
Kalmadı ki.
Abi 14'ten güvercin kaldı ya.
Yuh.
Harbiden ha.
Oha.
Atıl kurt.
Ali Eren gitti Karaman'ı öldürdü gözümün önünde.
Ya bu yine mi? Hayır ya hayır.
Evet, Kanadalı'yı vurdum.
bu
Kanadalı'yı vurdum. Kanadalı'yı vurdum.
Hayır.
Aşık diye
Hayır aşığız bu mala inanmayın, aşığız diye yapıyor.
Hasan'la mı aşıksınız?
İnanmayın. Aşığız diye yapıyor. Geç diyelim.
Hasan niye bu
Ben gördüm. Karaman'ı Nesrin öldürdü.
Hayır hayır. Benim yanımda bir dünya şahit var. 5-6 kişi var yanımda.
Nesrin'le yağmurlar çıplak çıplak diyordu ya, doğru.
Yağmurlar kim?
Oğlum ne diyor lan
Ya Rabbim ya.
Oğlum ben de
Şapkanı
Oğlum siz beyinsiz misiniz? Bak hepinizin sesi aynı anda gitmiyor. Yayına gitmiyor hepinizin sesi.
Bu arada Ercan beni kovalıyordu.
Ya dersen 30 yaş üstü zengin adam dersen gelir kovalar yani.
Ercan abi
Şimdi beni konuşturma. Dersen karizmatik 30 yaş üstü.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Nuri. Koyayım hemen.
İhtiyar.
Biri bomba verdi bana.
İhtiyar mi ulan?
Başka birine git. Bomba geliyor mallar.
Kim o?
Yine sağdan git, bomba var.
Sana artık güvenmiyorum.
He, tamam o zaman seni öldürmeyeceğim.
Sus. Şu görevleri yapayım bari da birini indireyim Ercan Bozkurt'u indireyim.
Abi yukarıda bomba.
O geçti abi, şimdi değil zaten.
Nuri sen mi verdin bombayı?
Anında geldi. Duymadın mı? Başladık tak diye ses geldi. Sana önceden verilmiş o.
Ulan oyuna yeni başlamadık mı? Kimin yanındaydım ki ben?
İşte sana bir önceki tur verilmiş. Bir önceki tur.
Allah Allah, yanımda kim vardı acaba benim bir önceki tur?
Biri patladı lan.
Biri patladı.
Çok sakat duruyorsun.
Yok ben değilim. Bomba
Yağmur beni öldürme.
Ne haber Çağrı?
O Kılıç nerede?
Beni öldürme.
Heh burada.
S**erim seni bak Hasan.
Aa, o
Vur ya, yiyorsa vurursun.
Oğlum mal mısın sen? Belanı benden arama gece gece. Aptal, dayak da döverim de yani. Hem oyunda keserim hem de gerçekte de döverim ana ya, anladın mı?
İhtiyar.
Aptal.
Bomba var.
Bomba bomba. Aa bomba bomba.
Bir dakika bir dakika, gelsenize bir. Content için gelir misiniz? Patlıyorum ben. Ananı patladım. ya geçtim aranızdan, nasıl bombayı veremiyorum ya?
Bak işte
Ercan bana bomba verdi. Ben bombayı kime verdiğimi bilmiyorum. Çağrı'ya vermişim galiba. Soruya Çağrı. Ercan bombacı. Ercan ölmüş ama nasıl oldu bilmiyorum.
Bu nasıl bir yalan?
Ulan Çağrı abideydi o zaman.
Mami mi?
Ben olamam, ben vente girip kaçtım.
Hayır, Bomba, bak, bomba bendeydi.
Ben vente girip kaçtım.
Bana biri verdi bombayı. Ben de Çağrı'ya verdim.
Ben hiç Ali Kaan'ı görmedim.
Çağrı'ya gitti.
Hiç sıfır. Ali Kaan.
Ben verdim.
Çağrı abi sana veriyordu.
Bak.
Ben verdim.
Nuri ben de seni görmedim. Nuri ben de seni görmedim.
Sen
Bana
Hasan mallık. Hayır hayır mallık yapıyor.
Öyle bir şey mi var?
Bombayı ben verdim.
de seni görmedim soru soruyorum sana, böyle mi?
Ben verdim bombayı.
Niye bana veriyorsun hemen?
Aa kızın sesi bozulmuş.
Melodi. Melodi. Yanında kim vardı? Yanında kim vardı?
Ben vardım, ben vardım.
Abi Nuri'yi map'te ben hiç görmedim.
Hayır hayır.
Nuri'yi de gördüm bir ara.
Hasan ve Ali.
Hayır, o Bomba vardı zaten.
Oyun başı Melodi.
Nuri sen mi verdin?
Ya bu Ali kırmızı aşık ya işte.
Ha, ben verdim.
Vente girdim kaçtım diye kimse bir
Balık yapma ya.
Hepimiz yan yanaydık hepimiz.
şey sorgulamıyor.
Sen neredeydin?
Bu Ali Kaan neredeydi Ali Kaan?
Oğlum biz oradaydık Şinasi sen yoktun lan, Melodi falan hepimiz oradaydık.
Ben bu oyun bir Şinasi'yi görmedim. Şinasi ile Ali'yi görmedim.
Ben işlemeye gidiyorum ya.
Eğer beni... O böyle bir şey var mı kanka?
Ben Şinasi'ye verdim o zaman. Allah kahretsin oyu kullandık.
Hasan.
Ya Ali'ye verdim.
Verdim, Şinasi'ye verdim.
Oğlum mal mısınız siz?
Ben de Ali'ye vermiştim de.
Hadi.
Şinasi Dodo ben geç dedim.
Böyle kırmızılar birbirini kolluyor kanka aynen.
Hadi.
Bak işte.
Ne biçim oynama?
Oğlum salak mısınız siz?
Bir ben de geçe bastım lan.
Ben niye ısınıyorum?
Bağırma ya.
Lan niye Şinasi'ye verdiniz?
Dodo muydu?
Oğlum aptal mısınız kanka? Aptal mısınız kanka siz?
Dodo ya.
Dodo'ymuş ya. Ses tonundan belli.
Al işte belli ya.
Niye Şinasi'ye
Allah kahretsin.
Niye verdiniz?
Size? Oğlum gerizekalı mısınız lan siz?
Şinasi bir de ne alaka? Al işte Ali Nuri'ymiş ya.
Adam itiraz etmiyor
Gerizekalı mısınız lan siz he?
Aa, bombacı Mami'ymiş.
Gerizekalı mısınız lan? Tatlım.
Bu bug gibi bir şey abi bu.
Easy.
Astırır kendini ki.
Easy.
Ama amacı o zaten ya.
Ya
Easy, easy.
Bunda kaldım mı asarım ben ama.
Kazanıyor ya.
Ben Şinasi hiç duymadım ki. Siz Şinasi'ye niye verdiniz?
Biliyorum bilerek Nuri'nin üzerine oynadım. <laughs> Hemen gaza geliyor.
Yani
Aa, Ben Şinasi'ye verdim diyor.
Evet onu ben de duymadım dinlerken. Niye verildi anlamadım.
Ben dinlemedim Şinasi'yi.
Şinasi biz fazla kısmışız Yağmur galiba.
Tatlım. Baba kazanır, diğerleri konuşur.
Rediledim.
İnşallah kırmızı gelir ya.
Bu başlatan mal kim ya?
Hadi ya. Hadi ver.
Ver abi, 15.
Bir ver.
Abi
Yeter be!
Vallahi böyle olmaz ya.
Ondan fazla veriyor bak. 3 tur oldu ya.
Ya harbiden anasını satayım ya.
Of.
Ya birden de
Boy
Biraz değişti.
mühendis alma ya.
Ya
Bu kim ya mühendis alan?
Birden mühendis alan salak kim harbi kayacağım ya.
alacaksan defol git bu oyundan.
Mami salağı.
Rastgele basıyorum. Rastgele basıyorum.
Mami salağı ya. Net Mami salağı bu.
Kimsen defol git bu oyundan. Malsındır sen.
Bak.
Defol git bu oyundan.
Hep Mami bak.
Tamam çıkıyorum ben. Çıkıyorum ben bir daha da oyarsa
Kimsenin hiç önemi yok.
Karaman sen miydin?
Balı seni.
bendim.
Ya adam okuyup adam olmak istemiş ya.
Sendim.
Aynen. Şimdi aşık geldi bana. Hadi bakalım. Kendimi bir öldürteyim de bir göreyim sizi.
Götün yerse alırsın onu.
Aldım ki.
Hadi.
Tatlım.
11'den katil gidiyor. Abi 12'den Akbaba ya.
9'dan da katil.
Ya 13'ten güvercin ya.
Abi şuraya bak. 11'den dönüşken gitti dönüşken.
Bu ilk 5'e giren mallar kim ya?
11'den dönüşken. Allah'ım.
Oha.
Oha.
Risk budur a**ına koyayım.
Geri dönemedim arası.
Şunu vurabiliyorsam kafandakini versene bunu vurayım.
Partnerim.
<laughs> Abi çıkmıyor ki ya.
Abi, Aşığım abi.
Ay onu s**ini sana aldın.
Abi, kimle aşıksın?
Tövbe estağfurullah.
Dur bakacağım.
Nereden buldun bunu aldın a**ım, aynı RP yapıp duruyorsun.
Kafa.
Lan oğlum sus kafamı
Resmen öldürdü göz.
Arkadaşlar gözümün önünde Yağmur öldürmüş. Yağmur şimdi yalanlayacak, orada değildim falan diyecek. Onu dinlemeden direkt oylamaya geçebiliriz.
Yanında kim var?
Aynen ben öldürdüm aynen.
Karaman.
Aynen ben öldürdüm.
Kanadalı'yı mı vurdun? Yok.
Ha ben mi öldürdüm yani?
Abi senin sesin ne Sesin incelmiş abi.
Hayır, Sesi incelmemiş ya, ses kartından ses basıyor, kalınlaşmış ses oğlum.
Lan ses kartından ne ses basıyor, manyak mısın sen?
Kalın ses.
Kanadalı oyun başı Kanadalı'yı mı vurdun?
Verdim.
Yağmur. Bana niye veriyorsun Ercan?
Ben Hasan'ın...
Yağmur'a verdim.
Verdim.
Kanadalı vurmuşsun.
Adam görmüş.
Kanka Kanadalı mı vurmuşum kanka ben? Kanadalı mı vurmuşum?
Adam görmüş, ben oradaydım.
Geç söyledim.
Kanadalı mı ben mi vurmuşum Kanadalı'yı?
Yağmur öldü.
Şerifim Nuri
Ben öldürmedim ya.
Alik ne gülüyorsun lan?
Ben öldürmedim. Ben öldürmedim.
Bay bay Yağmur, bay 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 bay. Bay bay Yağmur, bay bay. Hoşça kal Yağmur, hoşça kal. Bay bay Yağmur, bay bay.
Face ya. Yine başlarken 11'den bilmem ne yapanı ben ne yapayım diyorsun.
Sen miydin lan o dönüşken?
Hani önceden ayarlamıştık onları.
Bilmiyordum ki dostum, sen dönüşken misin?
Kardeşim sıkıntı ya bura.
Beni öldürme bak.
Musun
Gel gel. Gel başkasını öldür, ben üstleneyim, sıkıntı yok gel. Öldür Hasan'ı.
Tamam.
Bu da mı Kanadalıydı lan Ercan iti? He? Kesip basamıyor muyuz a**ına koyayım? İlla Kanadalı mı öldürmemiz lazım bizim bu sahneye çıkabilmemiz için ha? Lobiye selamun aleyküm. Lobiye selamlar. Beni asarsanız adamlarım sizi bulacaktır. Bilginiz olsun. Ne gülüyorsun lan ya Alik? Ha?
Ben oyumu çekimser kullanıyorum.
He.
Kegri ya da
Yine mi Kanadalı vurdu diyeceksin?
Tam biz para verdim.
Bizim bu podyuma çıkabilmemiz için illa Kanadalı mı vurmamız lazım güzel dostum? Gökhan bana mı verdin? Ayıp edersin ha.
Evet sana verdim.
Kaybedeceksiniz dostum.
Gözümün önünde öldürdün adamı.
Kaybedeceksiniz. Kaybedeceksiniz. Ali'cim.
Güneş balçıkla sıvandı.
Nuri ne yapman gerektiğini biliyorsun Nuri.
Hadi bay bay Çağrı.
Hadi git Ercan. Ne gülüyorsun lan ya? Oyun bitti, neye gülüyorsun ki?
Sırada Nuri'yi alsın.
He, sıradan oyun bitti oyun. Rahat ol. Rahat ol tabii.
Ya adam sabahtan beri diyor ki
Taramalı şeklinde.
Mal gibi veriyorsunuz.
Melodi de haklıymış harbiden.
Tatlım.
Tatlım.
Tabii.
Ya Melodi ilk el infoyu geç verdin ama. Ben çoktan
Bu mallar beni asmaya o kadar meyilli ki.
geç basmıştım.
Bunlar beni asmaya kadar meyilli ki hemen bak adamı reportluyorum Kanadalı vurmuş diyor.
Güzel oldu ya vallahi hızlı, hızlı bittiği güzel. Atletip gelmişti. Devam.
Adli tip alanı ben götüreyim.
Abi 3.
Az önceki tur. Az önceki tur alanı diyorum.
Bana 15, 14, 13 geldi şu an 12 bekliyorum.
Mühendisi kim aldı? Birden mühendisi kim aldı?
Hadi bakalım bu oyunda da.
Hangi maldı o?
Kim almış?
Kimdi o?
Birden mühendis alanı Amerikalılar kim almış? Gökhan 31 almış.
Ben aldım.
Amerikalılar.
Salak salak roller geldi. Bastım mühendise.
Nasıl yani, kırmızı bir şey yok muydu?
Lan başlatsana.
Türkiye bir mühendis kaybetti ama.
Yoktu, dandik de hepsi.
Şinasi deneme olmadı.
Toparla biraz, toparla.
Harbi iyiydi baba, şaka iyiydi ama harbi.
Arkadaşlar, <clears throat> arkadaşlar Bir şey diyeceğim.
Abi ne ya?
Güzel dostlar.
Of.
Biz 3 el demiştik.
Last
Evet dördüncü el bu.
Aynen, aynen.
Bu dördüncü el oluyor.
Bütün roller gidiyor. Yani bas alt F4, Bu ne, bu ne?
Şeye mi? Gelişine geldiği şeye göre mi oynayacağız bu eli?
Gibi duruyor.
Ya of.
Ama pek bir şey gelmeyecek gibi de duruyor.
Hadi bozalım. Bozalım hadi.
Yani <clears throat> biraz daha bekle, 12'yim ben.
İyi bir rol gelirse.
12'ye bir bekle bakalım, bir şey gelirse oynayacağız gibi duruyor.
Bana da Messi geldi. Messi.
Ben de, ben çok uzak değilim ya oralara.
Ama hiçbir şey kalmadı abi.
Oralardayım ben de.
Öyle mi Şerif? Ha, gelmedi.
Biraz
3 el demiştik arkadaşlar. Alt F4'ü vuruyorum. DC'ye gelin. Ulan çok dakik bir yayıncı olmaya başladım abi ben.
Hadi paket.
Şerif'tir Nuri'yi vuracaktım ya.
Selam ya.
Yam yamdım.
Sözümüzü Sözümüzü tuttuk.
para harcayalım.